Yemin yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Emir ve Gülperi'nin aşkı gerçek olsun diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Geçen bölümde Gülperi ve Emir birlikte Yiğit'i kurtardılar. Gülperi'nin de çabaları Emir'in gözünde çok kıymetliydi. Yiğit'in bulunması tüm aileye mutluluk getirirken Emir ve Gülperi'nin de birbirine yaklaşmasına vesile olacak. Yiğit küçük aklı ve kocaman yüreğiyle Gülperi ve Emir'in arasını yapacak. Gün geçtikçe Yiğit'in de çabalarıyla Emir Gülperi karşı hislerinin farkına varacak. Emir ilk başta bu durumu koruma içgüdüsü olarak algılasa da zamanla aşk olduğunu kabul edecek. Gülperi zaten Emir'e karşı kendisini hep borçlu hissedecek. Emir'in onu koruyup kollaması ve yaptığı fedakarlıklar Gülperi'nin hoşuna gidecek. Emir ve Gülperi Yiğit sayesinde sık sık vakit geçirdikçe her ikisi de birbirini çok iyi tanıyacak. Emir Gülperi'ye ilk adımı atınca ikilinin evliliği gerçeğe dönüşecek. Diğer yandan Cavidan'ın bu durumu kabullenmesi uzun sürecek. Gülperi'ye kötü davranmasa da onu hoş karşılamayacak. Tülay'ın yaptığı kötülükler ortaya çıkınca Cavidan da pişman olacak ve Gülperi'yi gelini olarak kabul edecek. Sizce bu durumu kabullenen Cavidan planlarına devam edecek mi? Yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.